Kamu Denetçiliği Kurumu'nun 2021-2022 raporları hakkında Dilekçe ve İnsan Hakları Karma Komisyonu'nun hazırladığı rapor üzerine grubumuzun görüşlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Daha önce de Kamu Denetçiliği Kurumu raporları üzerine görüşlerimi bu kürsüden paylaşmıştım, eleştirilerimi ve önerilerimi sunmuştum. Kısaca onları hatırlatacağım. <clears throat> Ayrıca bu rapora ilişkin değerlendirmemi de birazdan sizlerle paylaşacağım. Sadece şunu söyleyeyim, genel olarak bazı şeylerin düzeltilmesi gerekiyor. Bir tanesi şu: Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kararlarını uygulamayan idarecilere yönelik kesinlikle bir yaptırım kararı alınması gerekir. Bunun gerekli olduğunu düşünüyorum çünkü hala Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kararlarını yerine getirmeyen idareler var. İkincisi, yargıya intikal etmiş olsa da Kamu Denetçiliği Kurumu'na bireyler ve kurumlar başvuru yapabilmelidir. Bunun da gerekli olduğunu düşünüyorum. Yargıya intikal etmiş olması Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurunun önünde bir engel olarak görülmemelidir. Kuşkusuz bu Kamu Denetçiliği Kurumu'nun yapacağı bir şey değil. Bunun için bir yasa değişikliği gerekiyor. Umarım önümüzdeki dönemde, bu dönemde artık yapılacağı kanaatinde değilim. Umarım önümüzdeki dönemde bu konuda bir yasa değişikliği yapılır ve Kamu Denetçiliği Kurumu'na da başvurunun yolu açılır. Üçüncü önerim de şu. Emin olun raporlarını, hem kurumun kendi raporlarını hem de karma komisyonun raporlarını okuduğunuzda göreceksiniz. Daha çok kurum bir kamu kurumlarının iç denetim kurulu gibi çalışıyor. Yani yapılan başvuruların büyük bir bölümü, yani aslında kurum içerisinde %80-90'ı kurum içerisinde çözülebilecek sorunlar. Kurum içerisinde çözülemediği için Kamu Denetçiliği Kurumu'na yapılmış başvurulardan oluşuyor. Onların da büyük bir bölümü aslında bir tür hızlandırmak için yapılmış başvurular. Yoksa esasen kurum içerisinde de bunların büyük bir bölümünün çözülmesi mümkün. Bunu niye söylüyorum? Bu başvurular aslında Kamu Denetçiliği Kurumu'na yönelik <clears throat> algının da olumsuz yönde evrilmesine neden oluyor. Aksi bir çalışma biçimi ve insan hakları kurumu gibi, bir tür insan hakları kurumu gibi görülmesini sağlayabilir. Emin olun dünyadaki bütün insan hakları kurumu örgütlerinin de kamu denetçiliği kurumuna bakışı değişecektir. Ama raporun ayrıntılarına bir bütün olarak baktığınızda bir kez daha söylüyorum, bir iç denetim organı gibi duruyor. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun bu açıdan bakıldığında biçiminin değiştirilmesi gerekir.
2021 ve 2022 raporlarına geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bu daha önceki görüşlerim, buradan bir kez daha tekrar etmiş olayım. Resmi olarak kayıtlara geçsin istediğim için bir kez daha hatırlatmak istedim. Bugün 16 Mart <clears throat> bizim için önemli bir tarih. Bundan 45 yıl önce 16 Mart 1978 tarihinde İstanbul Üniversitesi öğrencileri, İktisat ve Hukuk Fakültesi öğrencileri saldırılara karşı kendilerini korumak için topluca üniversiteden çıktıkları sırada bir faşist güruh tarafından kahrolsun komünistler denilerek saldırıya uğramışlardı. O dönem 7 öğrenci yaşamını yitirmiş, 45 kişi de yaralanmıştı. Daha sonra ismini söyleyerek yaşatmak istemediğim o şahsın da içerisinde olduğu kişiler hakkında davalar açıldı, yargılamaları sürdü, devam etti. Daha sonra zaman aşımına uğratıldı. Kimin zamanında? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar olduğu bir dönemde. 2008 yılında o dava zaman aşımına uğradı. 90'lı yıllarda işlenmiş pek çok faili meçhul cinayet davası nasıl Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde 2015 sonrasında ya zaman aşımına uğratıldıysa ya delil yetersizliğinden beraat kararı verildiyse İstanbul Üniversitesi öğrencilerine yönelik bu katliamın davası da Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde zaman aşımına uğratıldı. Faillerinin cezalandırılması bir biçimde engellenmiş oldu. Yine bundan 10 yıl sonra 1988, 16 Mart 1988'de Irak'ın kuzeyinde Halepçe kentinde insanlık tarihinin gördüğü en büyük katliamlardan birisi yaşanmıştı. Saddam Hüseyin rejimi kimyasal Ali olarak bilinen bir generalinin eliyle tam 5000 Kürdün ölümüne yol açan bir operasyon gerçekleştirmişti. 5000 Kürt kimyasal silahlarla 16 Mart 1988'de katledildi. Aslında Halepçe katliamı bir dizi katliamın son halkasıydı. Enfal katliamının 1986'da başlayan ve 1988 Halepçe katliamıyla doruğa ulaşan bir katliamlar zincirinin son halkasıydı. En az 180 bin Kürdün bu Enfal operasyonları sırasında katledildiği söylenmektedir. En az 180 bin kişi ve ne büyük talihsizliktir ki Saddam rejimi Bu katliama Kur'an-ı Kerim'in bir suresinin adını vermiştir. Enfal suresinden alınmış bir isimle bu operasyonlara isim verilmiş. Kur'an kullanılarak 180 bin Kürt adeta katledilmiştir. Fakat Kimyasal Ali'nin de Saddam Hüseyin'in de sonunun ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün katillerin, bütün katliam sanıklarının, bütün katliam yürütücülerinin ülkemizde de dünyanın dört bir yanında da sonlarının böyle olabileceğini hatırlatmak gerekir. <clears throat> Unutmayacağız, anılarını mücadelemizde yaşatacağız demekle yetinmiş olayım. Değinmek istediğim bir diğer konu şu. Deprem ve en son dün yaşadığımız sel felaketi. <clears throat> Bunlara yeni bir isim buluyor iktidar. Yani beceriksizliğinin, yeteneksizliğinin faturasını öyle büyük isimler vererek kapatabileceğini düşünüyor. Depreme asrın felaketi diyerek, sel felaketine de son 50 yılın felaketi diyerek işte başarısızlıklarının üstünü örtmeye çalışıyorlar. Şimdi bu önce sel felaketinden başlamak gerekir. Ya bu kadar göz göre göre gelen bir felaket olamaz. Bakın ta Bizans döneminde aynı yerlerde, aynı bölgelerde benzer facialar yaşanmış. Bundan 1500 yıl önce, 1500 yıl önce o dere yataklarında iyileştirme çalışmaları yapılmış. 1500 yıl önce. Ve bu dere yataklarında yapılan iyileştirme çalışmalarından sonra bugün bizim bildiğimiz Balıklı Göl ortaya çıkmış. 1500 yıl sonra aynı dere yataklarına, yani bunun iyileştirilmesi, önlemler alınması gerekirken o dere yatakları bu hükümet döneminde ve belki de ondan öncesi dönemde imara açılmış ve bu imarın sonuçlarını hep birlikte 16 kişinin ölmesi, belki de daha fazla insanın ölmesine yol açan <clears throat> bir katliama, adeta katliama yol verilmiş oldu. Şaşalı törenlerle açılan bir alt geçitte yaşanıyor bu. Yani şaşalı bir törenle. Düşünün, bir alt geçit yapıyorsunuz fakat bu alt geçitin suyu tahliye etmesi için gerekli drenaj çalışmasını yapmıyorsunuz. Birkaç ay içerisinde yaşandı bu. Yani bundan birkaç ay önce bu alt geçit açıldı ve birkaç ay sonra en az 6 kişinin ölümüne yol açan bir işe bu hükümet imza atmış oldu. Şimdi 50 yılın yağmuru, 50 yılın felaketi diyerek bunun üstünü örtmeye çalışıyor. Emin olun bu bir yeteneksizlik, emin olun bu beceriksizlik.
Şimdi bu deprem konusuyla ilgili çok şey söylendi ama ben unuttuğumuz bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu kürsüden İçişleri Bakanlığı ile ilgili çok şey söyledim. Yani İçişleri Bakanlığı'nın uygulamaları ile ilgili, haksızlıkları ile ilgili, hukuksuzlukları ile ilgili çok şey söyledim, çok şey söylendi. Ama hepimiz bir şeyi unutmuşuz. Yani AFAD'ın, bu ülkenin en önemli kuruluşunun İçişleri Bakanlığı'na bağlı olmasını adeta hepimiz es geçmişiz. Yani bu ülkenin belki de en önemli kurumu, bütün sorunları çivi olarak gören bir kişiye bağlı, üstelik bu yeni bir şey. 2018'den sonra AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlanmış oldu ve bu AFAD sadece yaptıkları toplantılarda, deprem komisyonlarında yaptıkları konuşmalarda da böyleydi. Plan Bütçe Komisyonu'nda İçişleri Bakanlığı yaptığı açıklamalarda da öyleydi. Bu meclis kürsüsünden AFAD'la ilgili yapılan açıklamalar da öyleydi. Sanki bu ülkenin en muhteşem kurumu yaratılmış, sanki her tür afete karşı hızla müdahale edilebilirmiş gibi, en iyi çalışan kurummuş gibi, en iyi örgütlenmiş kurummuş gibi bize bunlar anlatıldı. İçişleri Bakanı bize bunları anlattı. Komisyonlarda anlattılar bunu, bütçe görüşmelerinde anlattılar bunu, koca koca kitaplarda yazdılar bunu. Bir tane büyük felaketle bu ülke karşı karşıya geldiğinde biz o AFAD'ın ne hale getirildiğini öğrenmiş olduk. Altında kalmasında tek başına İçişleri Bakanı'nın etkisi vardır demiyorum. Ama emin olun aklı başında, bakın şimdi vali olarak görevlendiriyorsunuz ya bu afet bölgesine. Aklı başında valilerden bir tanesi 2018-2023 yılları arasında o AFAD'ın başında olsaydı, şimdiki de bir vali diyorlar ya, ben bunun bu yeteneğe sahip olmadığını biliyorum. Çünkü bunu valilerin kamu yöneticisi olarak en büyük yetenekleri budur aslında. Kamu yönetimi organizasyonu eğitimi alırlar. Fakat bu yeteneğe bile sahip olmayan bir kişiyi AFAD'ın başına getirdiğinizde, onun da üstüne İçişleri Bakanlığı'na bu kurumu bağladığınızda işte sonu böyle oluyor. Bakın açın sitesini, AFAD'ın sitesini, öyle iddialı laflar göreceksiniz ki. Yani neymiş? Hani sağlıkta diyoruz ya, tedavi edici sağlık hizmetleri yerine koruyucu sağlık hizmetleri geliştirilmeli. Böylece vatandaşların hastalanması engellenmelidir diye. Şimdi bunlar da krizin ortaya çıkmasından önce önleyici önlemler alacak şekilde AFAD'ın organize edildiğini söylüyorlar. Gördük nasıl engellediklerini. Tek bir tane işlem yaptıklarını düşünmüyorum. Bakın önlemek için tek bir tane, AFAD'ın tek bir tane iş yaptığını düşünmüyorum. Hani bırakın bu deprem faciasından sonra bunun altında kalmasını, bundan önce öyle Çevre Şehircilik Bakanlığı şunu bunu yapmış ayrı bir iş. Ama AFAD'ın Önlem açısından yaptığı tek bir işlem yaptığı kanısında değilim. Raporlarının hiçbirisinin de inandırıcı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi başka bir şey daha gördüm. Bu AFAD'la ilgili. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi yine kendi internet sitesi, bunları kendi internet sitesinden alıyorum. Diyor ki AFAD, buradan göremezsiniz muhtemelen. Öne çıkan faaliyetlerimiz diye bir sayfa oluşturmuş AFAD. Bunların içerisinde bir tane de dünyanın vicdanı olmaya devam ediyoruz diyor. AFAD dünyanın vicdanı olmaya devam ediyormuş. Bunu nasıl yapıyormuş? 50'yi aşkın ülkeye yardımda bulunmuş. 2017 raporuna göre geçen yıl 6 milyar dolar yardım yaparak ABD'nin ardından en çok insani yardım yapan ikinci ülke olmuşuz. Öyle diyor AFAD. Yani dünyada en çok insani yardım yapan ikinci ülke olmuşuz. Bunun da kaynağı ne? Şöyle bir kurumdan bahsetmişler. Diyor ki Kalkınma İnisiyatifleri Örgütü'nün hazırladığı rapora göre dünyada en çok insani yardım yapan ikinci ülke Türkiye. Şimdi ben size Kalkınma İnisiyatifleri Örgütü desem herhalde dersiniz ki bu konuda bir uluslararası örgüt var. Bu uluslararası örgüt dünyadaki bütün çalışmaları araştırıyor, inceliyor, sonunda böyle rapor hazırlıyor. Yok böyle bir şey. 3-5 tane Avrupa Birliği projesi çalışması yürüten bir sivil toplum örgütü, zaten Sivil Toplum Geliştirme Merkezi adıyla kurulmuş bir tane örgütmüş. Bu örgütün hazırladığı bir tane rapor var. O raporda her nedense Türkiye'nin dünyanın en çok yardım yapan ikinci ülkesi olduğunu anlatıyormuş. Yani tam şıracının şahidi bozacı modunda bir iş düşünün. Eğer araştırmazsanız gerçekten Türkiye'nin çok da insani yardım yaptığını düşünüyorsunuz. Bunu niye söylüyorum? 2 aydan az süre kaldı seçimlere. Seçimlerden sonra eğer bu ülke yönetimine dair bazı düzenlemeler, değişiklikler yapılacaksa kesinlikle AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı olmaktan çıkarılmalıdır. En yetenekli İçişleri Bakanı olsa bile AFAD bir kez daha İçişleri Bakanlığı'na bağlanmamalıdır. Çünkü AFAD bir güvenlik örgütü değil. Askerden, jandarmadan, polisten, zabıtadan oluşan bir örgüt değil. Bir yardım kuruluşu ise, ona göre organize olmuş bir örgütse aklında sadece güvenlik olan, silah olan, polis olan, asker olan bir kuruma bağlanmamalıdır. AFAD tezelden İçişleri Bakanlığı'ndan ayrılmalıdır diyorum. Şimdi rapora gelince birkaç şey de <clears throat> bu raporla ilgili söylemek istiyorum. Bir tanesi şu.
Kamu Denetçiliği Kurumu raporundan diyor ki Kamu Denetçiliği Kurumu, biz birkaç konuda özel çalışmalar yaptık, araştırmalar yaptık ve hazırladığımız raporlar var. Bunların içerisinde gerçekten kayda değer raporlar var. Adalet sisteminin sorunlarının tespiti ve iyileştirilmesi gibi, Soma maden kazasından hareketle kömür madenciliğinde iş sağlığı ve iş güvenliği gibi, Türkiye'nin koronavirüs hastalığı ile mücadele raporu gibi, çocuk tesliminde hak ihlallerine ve yoksulluk nafakasına ilişkin rapor da var bunların içerisinde. Ama diğer raporların tamamı sanki hükümetin siparişi üzerine yapılmış araştırmalar gibi. Özellikle uluslararası raporlar için bunu söyleyebiliriz. Okursam ne demek istediğimi daha iyi anlaşılır. Bir tanesi Türkiye'deki Suriyeliler özel raporuymuş. Bir tanesi Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen insan hakları ihlalleri raporuymuş. İsminden zaten taraflı olduğu anlaşılıyor değil mi? Yani sadece ismini okuduğumda da bu savaştaki insan hakları ihlallerinin değil, bir tarafın askeri birliklerinin nasıl insan hakları ihlalleri yaptıklarına dair özel olarak sipariş edilmiş bir rapor olduğu anlaşılıyor. Bir başkası Ege Denizi'nde geri itmeler ve boğulan insanlar hakkında rapormuş. Bu da yine hükümetin isteği üzerine hazırlanmış bir rapor. Yoksa gerçekten göçmenlerin yaşadığı dramın ortaya konulması için hazırlanmış bir rapor olduğu kanısında değilim. En azından ben ismine baktığımda bunu hatırladım. Bu aklıma getirdiği şey buydu. Bir tanesi yine Karabağ İnsan Hakları İnceleme raporuymuş. Bunun da yanlı olduğunu söylemek için herhalde ayrıntılı incelemeye gerek yok. Bir tanesi de yine hükümetin dış politikasına uygun biçimde Ukraynalı mültecilere ilişkin Macaristan gezisine yönelik olarak hazırlanan rapor. Evet, Kamu Denetçiliği Kurumu <clears throat> bu tür raporlar hazırlamalı. Bir insan hakları kurumu gibi sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir yanında hak ihlallerine yönelik araştırmalar, incelemeler yapmalı ve bunları raporlaştırılmalı. Dünyanın saygın kuruluşları, saygın kurumları, ülkeleri, yönetimleri bizim ülkemizdeki Kamu Denetçiliği Kurumu'nun raporunu referans göstererek açıklamalar yapabilmeli. Ama emin olun bu raporların hiçbirisi, belki hani Türkiye Cumhuriyetlerle kurulmuş ilişkiler bağlamında onlar referans alıyordur ama ben dünyanın saygın kurumlarının bu referansla bu raporları referans gösterdiği kanısında değilim. Kamu Denetçiliği Kurumu hükümetin isteği doğrultusunda insan hakları adı altında bu tür raporlar yayınlamamalı diye düşünüyorum. İçeriği konusunda yani yıllarca devlet memurluğu, kamu görevlisi olarak çalışmış birisi olarak söylüyorum. Gerçekten kamu Kamu hizmetlerinin işleyişine dair çok sayıda başvuru var ve bunların önemli bir bölümüyle ilgili ciddi adımlar attığını düşünüyorum Kamu Denetçiliği Kurumu'nun. Ama bence birinci önceliği olmamalı. Bir diğer şey, süremin sonuna geliyorum ama eğer bulabilirsem, toplantı ve ifadeyi açıklama özgürlüğüne dair bir bölüm var. 2022 yılı raporunun 393, 94, 95, 95 ve 96. sayfasında bizim raporumuzdan bahsetmiyorum. Yani Karma Komisyon raporundan bahsetmiyorum. <clears throat> Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kendi raporundan bahsediyorum. Sanırım 647 sayfalık bir rapordu 2022 raporu. Orada şöyle bir öneride bulunmuş. Ulusal ve uluslararası mevzuata yer verdikten sonra diyor ki Kamu Denetçiliği Kurumu, dolayısıyla barışçıl ve kamu düzenini aksatmayan toplantı ve düşünceyi açıklama özgürlüğünün AİHM içtihadına uygun şekilde önünün açılması, polis müdahalesiyle karşı karşıya gelinmemesi amacıyla yasal, idari ve kurumsal tedbirlerin alınmasının gerektiğine dikkat çekmek gerekmektedir. Zira insan hakları konusunda gerçekleştirilmiş olan diğer idari ve kurumsal tedbirlere ilave olarak 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkında kanunun 1. bölüm genel hükümler kısmı altında şiddet içermeyen barışçıl toplanma ve ifadeyi açıklama özgürlüklerine kamu düzeninin bozulduğuna ilişkin. Evet, son şöyle bir öneride bulunuyor. Diyor ki şiddet içermeyen barışçıl toplanma ve ifadeyi açıklama özgürlüklerine kamu düzeninin bozulduğuna ilişkin somut bir gerekçe olmaksızın müdahalede bulunulamaz diye kanuna açık bir hüküm konulsun diyor. Ben bunu önemli oranda destekliyorum. Fakat bir istisna ancak ama anlamına gelecek kamu düzeninin bozulduğuna ilişkin somut bir gerekçe ifadesi çıkarıldığında gerçekten şiddet içermeyen barışçıl toplanma ve ifadeyi açıklama özgürlüğüne müdahalede bulunulamaz biçiminde açık bir ekleme yapılması Türkiye'de toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkına ciddi katkı sunacaktır. Bir tane örnek, eş genel başkanlarımız ve 30'a yakın milletvekilimizle yanımızda danışmanlarımız bile yoktu. Ankara'nın merkezinde Kızılay'ın önüne gidip bir protesto açıklaması yapamadık. Ankara Valiliği Türkiye'nin 3. büyük siyasi partisinin genel başkanı ve 30 tane
Açıklama yapmasına bile tahammül edemiyor. Umarım 2911'de değiştirir diyorum. Hepinize saygılar.